Bir avaz dünyanı özgür tələydi. İşenmişsən la, mən sizlər gibi bir hikaye sözlə birey. 2008 yılı saylanma katlaşkan çeğinde ayrı planı oturup Karolina Ştatı'nın şimalığa, yak, Cənubu'a bağlan idim. Et degen de saatin konguruğu jıranlıdı. Bu çagda mən şunun dağ bir aram oldum. Çünkü bək arğan, hem sökamp op qağan idim. Derizin pärdisini kayırıp karısam, sırtı qatlıq yamğur yeğe ütüptü. Yamğur yeğe tolımı yaman boğan idi. man ishki qistirib qoyilgan gazni qo'limga oldim da geztga menin yomon havrim islig'aligini ko'di ondin kiyimlarimni kyib saqilimni ep bolib sirtqa hidim kunliki boraliq yomg'irda tati yurilib keti silar i shunaq hiqib yo'liq moqanm shuning bilan man yomg'irda qoldim kiyimlеrim chiliq hiliq yol o'ib ketdi ondin mashinaga chiqib shopirdan granvoga necha vaqti bor mi deb so'rasam bir yarim soat da dedi shuning bilan mаshina m to'xtamasd xuddi bizni hech yerga bаrmanglаr dеgеndek yomg'irni to'xtamay yi Ben ahire menzil gibi yerip dönüştüm. Yam kurdu bana payıp kımı su gitti. Andı zalı kırsam için aran 15-20 dakika adam oldurdu. Sizler gidip besem, bunlar beni görüp anca kuşup olmadan da kılattı. Andı ben içi girip, kulağı salam kıldım.